sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü yaklaşırken kullanıcıları kandırmaya amaçlayan çevrim içi bir dolandırıcılık yöntemi WhatsApp'ta hızla yayılmaya başladı. Facebook'un sahip olduğu mesajlaşma platformunda Adidas Kadınlar Günü hediyesi, Adidas bir milyon çift ayakkabı veriyor başlıklı bir mesaj dolaşıyor. Böyle bir ileti alan kullanıcıları uyaran Bitdefender Türkiye Operasyon Direktörü Alev Akkoyunlu, mesajla birlikte gönderilen linke kesinlikle tıklanmaması gerektiği uyarısında bulunuyor. Özel günler yaklaştığında benzer saldırı yöntemleriyle sık sık karşılaşılıyor. Hediye vaat eden ve gerçek olamayacak kadar cazip teklifler sunan mesajlarla kullanıcıların hızlıca harekete geçmesi ve linke tıklaması amaçlanıyor. Kadınlar Günü'nü fırsat bilerek bir milyon çift ayakkabı hediye edildiği belirtilen WhatsApp mesajındaki linke tıklandığında da aynı mesaj kişi listenizdekilere gönderiliyor. Şirketin böyle bir hediye dağıtımının olmadığını belirten Bitdefender Türkiye Operasyon Direktörü Alev Akkoyunlu, kişisel bilgilerinizin kötü niyetli kişilerin eline geçmemesi için benzer dolandırıcılık yöntemlerine karşı uyardı.